Ya ben fanlarıyım kendilerinin. En iyi müzik grubu MANGA. Ve Sayın Ferda Cengiz Ünal.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Sayın Ferda Cengiz Ünal'ı da sahneye davet edebilir miyiz? Abi hoş geldiniz. <laughs> Hayranıyım. <laughs> Buyurun hocam, sağ olun. Özür dilerim, kusura bakmayın.
Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba.
Buyurun lütfen.
Vermeden önce çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir gece bu gece. Ben genellikle Devlet Konservatuvarı'nda müzik sanatçısı yetiştiriyorum ama yetiştirdiğimiz müzisyenler Hakan Altun'dan, efendime söyleyeyim, diğer aklınıza gelen bütün öğrencilerimiz vardı. Böyle bu gruba hiç ödül vermemiştim. Bu akşam bunu da tamamlıyorum. Çok mutluyum. Onlara tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum.
Çok güzel.
Sağ olun. Abi bir şey demek ister misiniz?
Teşekkür ederiz.
Yani isterseniz.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Eyvallah abi.
Buyurun gelin.
Sözlerin için de ayrıca. Biz de seni çok seviyoruz.
Gelin.
<laughs>
Seni de çok seviyoruz.
Bir dakika.
Yani haklı olasın. Ne, soğuk savaş mı yapalım? <laughs>
Yani albüm kaydında ödül almak tabii iyi geliyor bize. O yüzden çok değerli stüdyomuzda yerini bulacak hemen bu gece. Çok teşekkür ederiz ve
Ayağınıza sağlık abi. Sağ olun.